Bıçak sağa, çatal sola Galip. Öğren artık şunu.
Sağa yenge.
Öğrenemez Ulviye. Nerede onda o kafa? Sağın neresi Dumkov?
Burası amca.
Koy. Suları da doldur bakayım hayırsız. Oh, elinin değdiği nasıl belli oluyor Ulviye. Çiçek gibi sofra.
Afiyet olsun ama ekmek sana yasak Davut. Yeme öyle kocaman kocaman koparıp.
Yengemi kızdırma amca.
Karışma sen Dumkov. Ekmeksiz de doyulmuyor Ulviye. Yenmez mi şu mübarek?
Yenmez Davut. Kolesterol, trigliserit, lipid. yirmi kilo vermen lazım. Hı? Hani bu gidişle mümkün değil. Bozdunuz tabii ben yokken perhisi.
Bozduk yenge.
Al. Sana laf düşmez. Otur oraya Dumkov. Acıktım Ulviye. Nerede bunlar?
Geldik baba.
Geldiler buyurun.
Zahmet oldu size.
Hayır yavrum, benim için zevk, buyurun.
Dilek ne ince kalpli kız değil mi anne, öpeyim.
Amca öptü.
Rahat dur. Otur kızım.
Dilekçiğim otur. Durma ayakta, zaten yorgunsun.
Bakalım yemeklerimi beğenecek misin?
Ne demek efendim, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Böyle güzel annenin yemekleri yenmez mi Dilek?
Halt! Rahat dur Dumkov. Önce misafirimize.
Evet Halis. Davutcuğum söyleme şunu.
Bunlar benim mi?
Evet canım.
Belli oluyor. Yağsız, tuzsuz.
Tığ gibi olacaksın ama baba.
Konuşma fazla. Otlayacağız yine bir ay desene.
Benimki de biraz çok oldu ama.
Yersin kızım yersin, ne var onda?
Yersin Dilek, yiyemezsen biz temizleriz. Değil mi tertip?
Yeriz tertip.
Halt, sıranı bekle. Önce patronlar.
Burada bakır demir eskiler alırım eskici.
Aha senin dolandırıcı geçiyor Davut.
Yakala şunu baba.
Hüseyin Efendi! Hüseyin Efendi hop! Hüseyin Efendi ne oldu? Küstük mü? Hiç görmüyorsun bizi.
Ah ustam ne demek? Sana hiç küser miyim? Başımızda bir dert var ki bilsen.
Hayrola?
Vallahi sana geliyordum ben de.
Geliyorsun ama gözüm. Böyle alışveriş olmaz. Beş kuruş vermeden dünyanın malzemesini aldın gittin. Üç ayı geçti. Öldün mü kaldın mı? Gelip bir merhaba desene.
Dur ustam dur. Ne desen haklısın. Vallahi bak sana yeminle şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Yemin etme gözüm, yemin etme, artık inandım.
Allah seni inandırsın. Eniştemin de çok selamı var. Borcumuz borç diyor. Eğer ustam verebilirse bize biraz...
Para mı?
Ya ustam, ocağına düştük. Dolar, mark, neyse. Şerefsizim yüzde yüz faiziyle. Yarın cezamızı yatıracağız da belediyeye.
Ne kadar uzattı bunlar lafı.
Yakaladı babam dolandırıcıyı bırakır mı?
Bırakır mı? Amcam ne yapar adamı?
Çocuğum yavaş duyacak. Davut, yemeğin soğudu ama.
Geldik hanım geldik. Gel bakalım düşünelim biraz.
Afiyet olsun. Guten Morgen.
Buyur gözüm, kaynanan seviyormuş, otur şöyle.
Yemek bize göre baba, ölçülü.
Halt! Orası söz Allah'ın misafirine Dumkov.
Evet ama Davut çocuklara göre ölçülü.
Olsun yenge, telaşlanma. Herkes kısmetini yer. Doyumluk değil, tadımlık tadımlık.
Yemene bak gözüm, hem yer hem konuşuruz.
Konuşalım ustam, bereketli olsun. Ee, yengemiz de döktürmüş.
Bizim Cafer'in triportörünü alalım mı ne dersiniz?
Triportör mü? <laughs> Ne yapacaksın Davut?
Çok işimize yarar Ulviye, koyarız malzememizle.
Yaramaz mı? İdeal, ideal. Süper, kelepir vallahi.
Alalım baba, ben sürerim. Sabahları Dilek'i de alırım evden.
Nein, katiyen Halis.
Çekiyorum tertip.
Çek hadi. Olmadı tertip. Ne dedim sana? Dum kopusu nesin?
Halt, güzel konuş.
Dediğin gibi yaptım tertip.
Gör bizi şöyle, heyecanlanma. Otomatik o.
Hadi ama tertip, seni bekliyoruz, işimiz var.
Bak gördün kızı. Görüyor musun üçümüz de?
Ha gördüm gördüm.
Tamam Dilekçiğim tamam. Çekecek şimdi, gülümse.
Hop! Dükkanı görüyor musun hayırsız?
Görüyorum amca, öyle güzel ki.
Konuşma tertip. Sallama makineyi. Dilekçiğim gülümse. Hadi tertip bas.
Bastım tertip.
Tüh, yine olmadı Dumkov.
Hasta ettin bizi tertip. Bırak bırak.
Vallahi isteyerek olmadı tertip. Sallandım.
Bırak çeksin bu son. Gözünü aç yeğenim, patlatırım ben seni. İş saati maskara ettiniz bizi burada.
Çek şunu artık tertip, üf.
Kafa çalışmıyor ki Dilek. Hadi tertip. Bu son.
Beceriksiz salak. Film mi çeviriyoruz burada? Bas şunu düğmesine, çıt bitti. Altı kere sekiz.
Altı kere sekiz mi amca?
Baba ne yapıyorsun? Şimdi iyice karıştıracak bu Dumkov. Dilekçiğim de yoruldu.
Rahat dur sen de. Yeğenim gözünü aç. Bak patlatırım ben seni vallahi.
Tamam amca.
Hop, bayrağımızı da görüyor musun?
Görüyorum amca, öyle güzel ki.
Halt sallanma tertip. Baba bir şey sorma şuna, karıştırıyor.
Hadi bakayım. Achtung! Bas!
Bastım amca.
Tüh Allah cezanı versin. Gözüm kapalıydı.
Bırak şunu bırak. Hiç çakmıyorsun bu işlerden.
Dünyaya eşek gelmiş eşek gidecek.
Tamam, benden paso.
Dilek lütfen babam çeksin üçümüz. Tertip gel yanımıza.
Bitti. Çekmem ben fotoğraf fotoğraf. Hadi yallah herkes işinin başına.
Babacığım bu son ne olur şöyle üçümüz. Hadi Dilek. Hatıra bu hatıra.
Hadi neyse. Geç. Şöyle durun bakayım bayrağın önünde. Aa gördüm. Gülümseyin bakayım.
Gülümsedik baba.
Heh, yanaşın birbirinize yanaşın.
Amca iyiyim böyle.
Aa iyi iyi.
Halt çek elini ırz düşmanı.
Bastım.
Ne yaptın baba?
Çektik işte Dumkov, ne yapacağız?
Olmadı ki baba. Rezalet.
Sensin rezalet. Al şunu, telefon çalıyor. Hadi bakalım eğlence bitti, gelin benimle.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil Dilekçiğim. Şu müşteriye bakalım sonra yine çekeriz. Yürü tertip. Bunun hesabını soracağım sana.
Alo.
Dilek merhaba.
Merhaba Tertip.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Nerelerdesin? Özledik.
Babama kafam bozuldu. Grevdeyim.
Ha? Babana mı kafan bozuldu? Gel bakayım buraya.
Ben buraya arkadaşıma geldim baba, size değil.
Öyle mi? Bu triportör nereden çıktı peki?
Cafer amca verdi. Sahibinden izin aldım.
Kızma ustam, kaçırmamış bak. İzinli izinli.
Ben kaçıracağım onu şimdi. Gel buraya.
Ben senin artık işçin falan değilim. Bıraktım işi.
Güzel konuş babanla Tertip.
Çabuk götür ver onu sahibine.
Verecek ustam verecek, köpürme. İzin almış çocuk.
Yeni bir iş açmayı düşünüyorum kendime. Şöyle dükkan falan. Belki de bir ev alırım.
Neyinli acaba?
Dilek de telefonlara bakar.
Amca öptü.
Görüyorum Dumkov, bağırma.
Evde canım sıkılıyor Dilek.
Tabii Tertip, ne yapacaksın? Koskoca adam.
Dilek sahi ben adama benziyor muyum?
Neyin eksik tatlım?
Sen de benim tatlımsın. Çok özledim, öpeceğim.
Rahat dur Tertip, ne oluyor?
Ne var bunda Dilek? Seviyorum. Öpemez miyim? He?
Hayır, öpemezsin. Utanmıyor musun? Komşuyuz şurada.
Yalnız komşu muyuz Dilek? Ee, biz hani...
Komşuyuz evet. Söyle bakalım, çıkar ağzındakileri sevgili mevgili, ayıp oluyor Tertip. Arkadaş dedik, idare ediyoruz şurada.
Arkadaş mı?
Arkadaş ya, orada burada sevgilim diyormuşsun. Ayıp değil mi? Benim sevgilim var. Sana mı kaldı?
Ne yapayım? Benim de var Almanya'da zenci gibi, çikolata gibi.
Bana ne? Varsa var. Bak bir daha yanıma yaklaştırmam, bozarım. Bırak bu lafları. Hayrola tertip?
Halt, bizi mi dinliyorsun? Yürü işin başına.
Yok tertip. Yengem çağırıyor. Yemek hazır.
Tamam geliyoruz. Bir şey konuşuyoruz şurada. Son sözüm bu mu Dilek?
Evet bu.
Tamam o zaman. Ben de Almanya'ya dönerim.
Dön, ne yapayım, dert mi bana?
Çok ararsın ama giderim çikolata renkli sevgilime.
Gidersen git.
Adem abi afiyet olsun.
Buyur tertip.
Sağ ol. Yedim şimdi. Hiç iştahım yok zaten. Dilek burada mı?
Burada ne var yine?
Yok bir şey Adem abi. Ne olacak? Bir merhaba deyip gideceğim.
Ha, hadise çıkmasın da.
Dilek merhaba.
Merhaba tertip.
Allah. İşine bak sen işine. Ben buradayım.
Dikizlemek yok içeri aslanım ha tertip.
Yapar mıyım ben öyle şey Adem abi? Allah pembe pembe.
Yine beklerim, güle güle.
Teşekkür ederiz efendim, güle güle.
Ne o tertip, çok mu beğendin kadını?
Ne yapacağım onu? Zaten canım sıkkın.
Ne oldu yine, sarkıtmışsın dudaklarını. Koparım valla.
Babama küstüm.
Aa, ne ayıp, İnsan babasına küser mi?
Annem de küstü.
Niye?
Anneanneme gidecektik ne güzel Christmas'ta. Yollamıyor. Ramazan rastlıyormuş, oruç tutacakmış.
E ne yapsın adam, tutacak tabii.
Tutsun, ne yapayım? Şimdi ne çikolatalar ne çörekler var biliyor musun Almanya'da? Nah böyle böyle sütlü sütlü meme gibi.
Hop tertip, sapıtmayalım, aile var.
Dur bir dakika. Ver bakayım elini bana.
Ne yapacağız?
Gezeceğiz biraz.
Gezelim ne tatlı.
Hemen geliyorum Adem abi.
Hadi Adem abi gidiyoruz biz yumuşak yumuşak.
Hadi gidin bakalım.
Nasıl gidiyor işler?
İşmiş yok tertip, paramızı da alamıyoruz. Ben de bırakıyorum iki haftaya kadar.
İki hafta mı? Temelli mi?
Ne yapayım tertip? Bakacağım başımın çaresine.
Aa, ne geziyor burada? Sabri Bey amca bize selam yok mu?
Merhaba evladım. Yürüyüşe çıkmıştım da.
Gel amcacığım bir çayımızı iç. Ee, baba Sabri Bey amca geldi.
Bırak şimdi evladım, işi gücü vardır adamın.
Yok amca oturuyoruz. Baba!
Oo gözüm buyur.
Hay Allah, iş çıkardık. Neyse geleyim bari beş dakika. Yürüyüşe çıkmıştım da.
Oo ne güzel ne güzel. Buyurun şeref verirsiniz.
Taze çayımız da var amcacığım, buyur. Hadi Dilek görüşürüz.
Şöyle buyur gözüm.
Dilek ne oldu?
Ben gelemeyebilirim tertip. Annemle konuşmam lazım.
Konuş, daha beş saatten fazla var. Çok güzel oyunmuş.
İstiyorum ama dükkanı ne yapacağız?
Tertibe bırak.
O gelmiyor mu?
Ne işi var? Anlamaz, hiç tiyatro görmemiş.
Ben de görmedim tertip.
Olsun, sen anlarsın. Öyle güzel ki. Biz Almanya'da çok gittik anneannemle.
Çok merak ediyorum. Böyle gidebilir miyim?
Tabii Dilek, provaymış zaten. Böyle de güzelsin.
Sağ ol tertip. Sen de olmasan moralimiz sıfır.
Amcam izin verdi tertip. Amca bak, makas alıyor.
İşte geldiler. Ya, wir sagen grüß Gott. Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Gir kızım.
Anne bak ne ince kız değil mi, çiçek getirdi sana.
Buyurun.
Danke schön. Ah, teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Galip, sen de mi geldin?
Gelecek tabii Ulviye. Genç adam ne yapacak dükkanda yalnız başına?
Biz çağırdık anne.
Hı hı. Hı hı. Buyur.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Havluların hepsi temiz Davut, yeni çıkardım.
Sağ ol.
Dilekçiğim buyur. Bak Abadi bile sana hoş geldin diyor.
Ay canım.
Yabancı gibi durma öyle.
Evet Dilekçiğim, yabancı yok burada. Buyur lütfen.
Sağ olun.
Buyur.
Ayakkabılarımı çıkarayım mı yenge?
Çorapların temiz mi?
Temiz yenge, dün değiştirdim.
Huy, iğrenç. Giy öyle.
Sen de çorabını değiştirip gelsene tertip. Biliyorsun annem ne kadar titiz bir kadın olduğunu. Dilekçiğim bak ne güzel şeyler yapmış annem. Hepsi Alman. Babam duymasın.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Bakalım beğenecek misiniz? Sıcaklar mutfakta.
Biramız yok mu anne?
Vay yavrum, getiriyorum.
Biz de içecek miyiz tertip?
İçeceğiz tabii lıkır lıkır. Değil mi Dilekçiğim?
Sonra kafaları bulmayalım tertip.
Bulalım ne olur dans ederiz. Öyle yumuşak yumuşak öpüşe koklaşa.
Başlama yine tertip. Uslu dur.
Amca bak ne yapıyor?
Al. Rahat bırak kızı. Başlama hemen suluğa.
Ne var bunda baba? Sen de kafayı bulunca annemle öyle polka falan yapmıyor musun?
O başka. Nerede annen?
Geliyorum. Geldim efendim.
Oo.
Buyurun.
Bak bu iyi oldu işte. Hadi kalkın alın biralarınızı.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederiz anneciğim.
Sen de teşekkür etsene yengene hayırsız. Hap diye diktin.
Anlamaz ki baba, dangıl dungul.
Al. O senin büyüğün. Güzel konuş. Hadi sağlığa.
Hadi efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh buz gibiymiş.
Tabii baba, Alman.
Alma yok.
Bırak şimdi Almanı yavrum.
Dilekçiğim gel sana evimizi gezdireyim.
Ben de geleyim tertip.
Halt! Otur yerine. Biz baş başa gezeceğiz.
Al. Siz de oturun. Nasıl ev gezmesiymiş o?
Ne var bunda baba? Biraz org çalarım ona. Odamda otururuz biraz öyle tatlı tatlı.
Nein efendim, katiyen odalara kapanmak yok.